Ekonomiyi soruyoruz. Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Dört dört. Fıstık gibi.
Fıstık gibi.
He.
Ben değerlendirmiyorum. Yanlış söylüyor arkadaşımız. Ekonomi batakta, esnaf zarar ediyor.
Komünistler olduğu sürece batakta derler. Ben milliyetçi adamım, ekonomi falan dört dört.
Milliyetçi olunca iyi mi oluyor efendim?
İyi oluyor tabii. Komünistler olmasın yeter bize.
Yani parti ayırt etmiyorum ama yanlış yapıyor arkadaşımız.
Ya politika neyse kimsin oğlum ya.
Cebimde param yok benim.
Parası adam gereksiz adam abi, gidin terk edin diyor ya Kılıçdaroğlu.
Siz emekli misiniz efendim?
Emekli arkadaşım.
Siz ne kadar alıyorsunuz?
dört milyar, beş milyar maaş alıyor.
La sen ne, la sen ne yapacaksın beni?
Ben bin altı yüz yirmi beş lira alıyorum.
Gençliğinde yedi hurmalar sonradan tırmalıyor. Ondan sonra ekonomi bozuk diyor, zart diyor, zurt diyor. Gençecik adam emekliyim diyor, çalışmıyor. Şükretmeyi bilmiyorsunuz ki, Allah da ver ya, vermiyor işte.
Senin al, senin senin aldığın maaşı ben almıyorum.
Karıya kıza bakıyoruz fındık gibi. O yüzden var ya Allah da veriyor da veriyor işte. Aklınız fikriniz karıda kızda olur sizin. Kur'an çarpsın bak. Komünist adamın aklı renk açılsa, parlamento açılsa bir gitsem de rakı içsem.
Hani bir teneke yağ yüz yirmi, yüz lira, yüz yirmi lira.
Ulan biz teneke yağı bırak, kuyruk yağıyla büyüdük, sanayi yağıyla büyüdük, her yerimiz tıkandı, anca oluyoruz, bir milyar para veriyoruz, emekliyiz bir de, nasıl olacak lan bu?
beş milyar maaş alırsam ben de rahat ederim.
Oğlum emeklide paramda gözüm varsa yarısını vereyim, İbne versem içkiye kumara gidersin, bilmedim adam mısın? Hıyara.
beş milyar maaşı var arkadaş.
La sana ne la sana ne? Başımızda Tayyip Baba var ya, yeter oğlum bize, boş ver.
Saraya, saraya gidip he?
Tayyip olsun yeter. Benim maaşım var ya filan, helal hoş olsun. Bin La abini bırak.
Abicim gel. Ekonomiyi biliyor musun ekonomiyi?
Abi ne bilir lan ekonomi. Ekonomi bırak bana ver. Ona şarap kaçtı onu söyle.
Kılıçdaroğlu'nun zamanında dörtte kalkıp gidiyordun hastaneye.
He?
He, dörtte gidiyordun.
Lan bilir mi bu işi? C H P'ye gidecek orada karlar var ya fındık. Onlarla uğraşmak biliyor ya. Seni almazlar oğlum sen.
Konuşuyor.
Onlar bana gelir. Salak. Onlar paralılar gelir.
Abicim size iyi günler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi. Bir garip bir röportaj oldu.
Bu yavşak gibi bir şey ya. Komünist midir ne? Sizi seviyorum. Belki de komünisttir bilemem.